Canbal, teşekkür ediyoruz aktardığım bu notlar için ve şimdi istihdam verileri üzerine odaklanmaya başlayacağız. TÜİK'ten gelen istatistiklere baktığımızda aylık sapmanın devam ettiğini net olarak görebiliyoruz. Özellikle ölçüm metodolojisinin değişmesi, aylığa dönülmesinin ardından büyük oynaklıklar olmaya devam ediyor. Biz tüm verilerin detaylarını ManpowerGroup Türkiye Genel Müdürü Feyza Narlı ve Bahçeşehir Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Necip Çakır'la birlikte değerlendireceğiz. Her iki konuğumuza da günaydın diyelim öncelikle.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi Necip Hocam, öncelikle biz sizinle başlayalım isterseniz. Manşet rakama baktığımız zaman arındırılmış manşet yüzde on iki işsizliği işaret ediyor. Atıl iş gücü dediğimiz geniş tanımlı işsizlik rakamı yüzde yirmi üç nokta altı diyor bize. Genç işsizliğimiz yüzde yirmi üç nokta bir olmuş. İşsiz sayısında beş yüz altı bin kişilik bir artış gösteriyor veri. Nasıl ki önceki aylarda bir ayda sanayide beş yüz altı yüz binlik, tarımda üç yüz dört yüz bin, beş yüz binlik artışlar gördüğümüzde bu verinin ölçüm metodolojisinin değişmesinden kaynaklanan bir anomali diyorduysak, zannediyorum bu veri içinde benzer şeyleri söyleyebiliriz. Zira sanayide bir ayda iki yüz seksen yedi bin kişilik bir istihdam azalışı, ancak beraberinde hizmetlerde dört yüz elli dört bin kişilik bir artış dikkat çekiyor. Hizmetlerdeki artış makul açıklanabilir, zira ekonominin açıldığı ay Temmuz, bu da Temmuz verisi. Ancak sanayi tarafı anladığımız kadarıyla bir önceki ayki o çok kuvvetli artışın bir parça sapmasının düzeltilmesi olarak görünüyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi bir kere ekonomide bir yavaşlama oldu. E, açık. Yani şey, ikinci çeyrek e, baz etkisiyle beraber çok yüksek bir büyüme oranı kaydettik ama bundan sonraki e, dönemlerde böyle bir performans e, gösteremeyeceğiz gibi gözüküyor. E, baz etkisinden de işte e, arındığımız için. E, bir de başka bir şey daha var tabii, faktör daha var. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. İş gücü piyasasına verilen destekler bu ay itibariyle sona erdi. E, dolayısıyla bunun da işsizlikte işte e, önemli bir artış yaratması e, bekleniyordu zaten. E, aslında belki e, asıl şaşırtıcı olan geçen ayki veri. Yani bir anda işte on nokta altıya düşen bir işsizlik yüzde iki buçukluk bir azalmayla e, şimdi on iki seviyesine geldi. E, dolayısıyla çok da e, şaşırtıcı bir şey yok ama yani e, doğru dürüst bir istihdam politikası oluşturamadığımız için yani işsizlikte kalıcı bir azalışı sağlayabilmek mümkün değil. Yani bunun da en önemli göstergelerinden bir tanesi atıl iş gücü. Yani atıl iş gücünde bir artış var. E, tamam, sanayi ve inşaat e, azaldı. E, ama sanayinin yüzde yirminin üzerinde kalması hala e, önemli bence. Çok olumlu bir gelişme. E, çünkü bu dönemde sanayi <clears throat> ihracat aracılığıyla en temel e, sektörümüz olacak. E, <clears throat> inşaatta zaten beklenen bir şey var. Şimdi de e, bu çimento fabrikalarının e, greviyle ilgili bir e, gelişme var. Onlarla beraber bir miktarda azalma bekleyebiliriz inşaat sektöründe. E, yani konut maliyetlerindeki artış da burada çok etkili olan faktörlerden bir tanesi.
E, bunlarla beraber işte artan konut fiyatları, yükselen kiralar e, burada bir e, maliyet, pardon, e, istihdam azalışını beraberinde getirebilir. <clears throat> E, yani bir de şeye baktığımız zaman işte e, mevsim etkisini arındırılmış etki, şeye baktığımız zaman on iki nokta dörtlük bir büyüm, şey, işsizlik oranı görüyoruz. E, şimdi mevsim etkileri bu dönemde çok önemli. Çünkü bir taraftan, bir taraftan e, tarımda geçici e, şey var, e, işçiler var. E, bir taraftan da işte şey turizm sektörünün açılmasıyla beraber hizmet sektöründe bir artış var. E, dolayısıyla bu etkileri de göz önünde alındırılmalı. Ama yani e, bizim burada odaklanmamız gereken aylık verilerden çok e, trendin e, ne olduğu e, diye düşünüyorum ben. E, maalesef trend açısından baktığımız zaman çok da olumlu bir tablo yok. Özellikle genç işsizlik açısından, e, atıl iş gücü açısından e, çok e, olumlu bir tablo yok. <clears throat> Ve bu tablonun da e, düzeltilebilmesi için yani e, e, ortaya konan doğru bir program falan da yok şimdi. Yani burada mesela orta vadeli planda değinecek olursak orada da yani bir, bir sürü tutarsızlık var. E, dolayısıyla yani bu seviyede herhalde işsizlik devam edecek gibi gözüküyor e, bir süre daha. E, tabii bu sonbahardan sonra e, bir miktar daha artabilir çünkü bir takım riskler de var. <clears throat> Bizden kaynaklanan ve bizim dışımızda oluşan bir takım riskler de var. Yani dünya ekonomisindeki işte bu şey, e, girdi maliyetlerindeki artış, ham madde e, ve taşımadaki artış e, ve onun dışında da işte yani beklenen e, bir dördüncü, beşinci dalga pandemide e, bunlar da çok e, olumsuz e, etki yapabilir sürece. E, ama yani e, istihdam artışını zaten biz geleneksel olarak hiçbir zaman beceremedik. Hep işte nüfus artışımızdan ya da işte iş gücü artışından e, gerisinde kaldı istihdam artışı. E, işsizlik yani önemli bir sorun olmaya devam edecek gibi gözüküyor hala.
Peki Feyza Hanım, siz nasıl görürsünüz? Temmuz ayı ekonominin açılma ayı. Dolayısıyla hizmetler sektöründeki artış makul, ancak sanayi tarafında ne bir önceki ayki çok kuvvetli artış çok akla yakın geliyordu, ne de bu ayki azalış. Veri dengesini bulana kadar görmeye devam edeceğiz herhalde bunları, sapmaları. Ne dersiniz?
Evet Açıl Bey, açıkçası bu ay açıklanan rakam benim için çok sürpriz olmadı. Geçen ayki rakam bir parça daha fazla sürprizdi. Çünkü Mayıs'ta on üç nokta ikilik oranlardan on nokta altılık oranlara bir düşüş gerçekleşti. Üçer aylık hareketli ortalamaların aylık olarak e, tanımlanıyor olması ve geçmişten gelen datanın hala stabil bir algoritmaya oturmamış olmasından ötürü bu hareketliliği görüyoruz ve görmeye de devam edeceğiz gibi görünüyor. Fakat tabii burada da benim için asıl sürpriz olan e, sanayi sektöründe özellikle imalattaki e, azalış kısmı. Sanayi üretiminin yıllık yüzde yirmi üç nokta dokuz olarak arttığı bir dönemde aslında e, yine imalata yansımasını beklediğim bir dönemdi. Özellikle işverenlerin beklentilerini de ölçümlediğimiz için ve e, piyasayı da bu anlamda yakından takip etme fırsatı bulduğumuz için imalattaki hareketliliğin buraya yansımamış olduğunu görüyorum. Bu da sizin bahsetmiş olduğunuz üzere muhtemelen bir ay önceki dengesizliğin belli bir takım düzeltmelerle yansımasıyla birlikte buradaki azalma hizmet sektörüne artış olarak yansımış durumda diyebilirim. Ee, yine burada e, istihdamdaki artışa baktığımızda yaklaşık yüz yirmi beş bin, e, pardon beş yüz altı bin kişilik artış içerisinde genç, genç nüfus ve genç işsizliğine yansımamış olması e, dikkatimi çeken konulardan bir tanesi. Dolayısıyla bu artışın genç işsizliğine bir etkisinin olmadığını gözlemliyoruz ve ağırlıklı olarak yine orta ve e, üzeri e, nüfusun istihdama katıldığını e, bu verilerden çıkarır, çıkarabiliyoruz. Başka yine dikkatimi çeken olumlu konulardan bir tanesi tarım dışı sektörlerde kayıt dışı çalışan oranındaki azalış. E, bu geçen seneye oranla yüzde dört buçuk, e, bu sene geçen aya oranla da yüzde dörde yakın bir oranla azalmış durumda ve yüzde on yedi nokta dört olarak gerçekleşmiş. Bu yine e, bu ayın rakamları içerisinde sevindirici olarak yorumlanabilir.
Peki Necip Hocam, özellikle hizmetler tarafındaki e, açılmanın devamlılığı açısından ne söyleyebilirsiniz diye sormak isterim. Siz biraz önce ekonomide yavaşlama olduğundan bahsettiniz ama özellikle tabii ikinci çeyrek baz etkisiyle yüksek, üçüncü çeyreğe baktığımızda da biz hem kredi kartı harcamalarında hem tüketim isteğinde çok ekstra bir yavaşlama görmüyoruz. Hizmetlerdeki artış en azından bu boyutuyla sizce devamlılık arz eder mi?
E, devamlılık arz etmesi yani şu anda e, işte turizmin ne olacağına e, bağlı, nasıl bir performans göstereceğimize bağlı her şeyden önce. E, onun dışında tabii açılmanın da etkisi var. Bu da yani hizmetler sektöründe bayağı bir canlılık getirdi. E, yani e, bununla beraber işte hizmetlerdeki e, istihdam artışının bir müddet daha e, devam edeceğini öngörebilmek mümkün. Yani turizmden de bağımsız olarak e, genel olarak sektörün açılmasıyla beraber böyle bir tablonun ortaya çıkacağını e, görebilmek mümkün. E, kapanma dönemlerinde bu sektör çok büyük bir zarar gördü. Şimdi o zararı işte bir miktar e, telafi edecek. E, fakat orada da başka bir şey var, e, faktör var. Yani benim dikkatimi çeken ve herkesin de şikayet ettiği. Yani bu hizmetlerdeki ürünlerin fiyatlarında çok yüksek oranlı bir artış var. E, bu da talebi azaltacak faktörlerden bir tanesi haline gelecek e, diye düşünüyorum. E, ve zaten işte başka bir takım zorunlu harcamalarla beraber insanlar e, harcamalarda genel bir kısıtlamaya giderken e, bunun hizmetler sektöründe e, etkileyeceğini, hatta ilk etkilenen sektöründe hizmetler sektörü olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla e, bu artışı sürekli kılmanın e, pek bir olanağı yok gibi geliyor bana e, bu aşamada.
E, ama ben yani e, yine de sanayiden e, yani sanayinin yüzde yirmi üzerinde kalmasından e, e, umutluyum. Fakat tabii sanayide de başka bir şey var, faktör var. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Eğer e, yani son işte çeyrekte gösterdiği gibi e, yani ihracat büyümemizdeki temel dinamiklerden bir tanesi haline gelecekse o zaman bizim uluslararası rekabetçiliğimizi arttırmamız lazım. E, bu da yatırım mallarına yapılacak e, e, şeyin e, harcamaların giderek artması e, anlamına gelecek. E, bu yatırım mallarına yapılacak harcamalar ve buna robotlar da dahil tabii. E, e, istihdam azalışı e, getirecek beraberinde. Dolayısıyla bu faktörleri de göz önünde bulundurmak lazım. E, ama başka çaresi de yok yani işte kapitalist bir ekonomide e, rekabet edebilmek için bu tip yatırımları yapmak zorunda e, bütün e, e, iş adamları. <clears throat> e, yani e, hizmetlerden e, toparlamak gerekirse e, yani bunun sürdürülebileceği konusunda bir takım kuşkularım var. Bir de en büyük kuşkum tabii ki yani bu pandemi e, ve işte gelebilecek, sonbaharda gelebilecek yeni bir dalga. Onunla beraber yeniden inşallah kapanma sürecine girmeyiz. <clears throat> E, eğer öyle bir şey olursa o zaman yani bu e, Türkiye ekonomisinde yeniden ciddi kayıplara yol açacak e, bir gelişme olacak. E, bütün bu faktörleri göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum. Bir de tabii uluslararası e, düzeyde de bakmak lazım e, piyasaya. Yani programın başında da değindiniz. E, Biden'la işte Çin arasında e, yapılan e, sert görüşme e, diyeyim. E, önemli bir faktör. Yani e, yeni toplantısında nasıl bir şey yapacaklar onu da bilemiyorum. Ama yani e, e, bizim açımızdan bakmak gerekirse yapısal bir değişiklik yapmak lazım. Yatırımlarımızda da e, yapısal bir değişiklik yapmak lazım. E, ben hep işte tarımın önemini falan vurguladım hatırlarsanız. E, ve şimdi yeşil enerji yani çok önemli e, bir faktör haline geldi. E, bu yeni alanlara verilecek bir takım teşviklerle beraber o alanlarda e, bir miktar e, istihdam artışı sağlanabilir ve bununla beraber de <clears throat> e, daha sağlıklı bir e, e, iş gücü piyasasına kavuşma imkanı e, olabilir.
Peki Feyza,
E, çünkü bu alanlarda üstünlüğümüz var.
Peki Feyza Hanım, bir tekrar döneyim size. Özellikle açılma sonrasında eğer ki Eylül-Ekim ayları itibariyle herhangi bir ekstra kapanma vesaire söz konusu olmayacaksa, buralardaki hareketliliğin devamıyla hem hizmet sektörünün hem de üretimde zaten çok net bir şekilde gördüğümüz o toparlanma yansımasının istihdam çerçevesinde aynı istikamette devam etmesi beklenir mi? Biz özellikle salgın öncesindeki istihdam koşullarına hangi aşamada ve yılın hangi döneminde gelme potansiyeli barındırırız sizce?
Hı hı. Şimdi aslında bu soruyu yanıtlamak için hemen en son yapmış olduğumuz araştırmadan bahsedeyim. Ee, kırk üç ülke ve kırk beş bin fazla, kırk beş binden fazla işverenle yapmış olduğumuz araştırmamızda da Türkiye'de bin on bir e, işverenimizi dahil ederek bu çalışmamızı daha çok yeni tamamladık. Önümüzdeki çeyreğe istinaden.
Aslında bu çeyrek sonuçları gayet e, umut verici e, Açıl Bey. Bakıldığında endüstri bazında da teker teker bilgi veriyor olacağım ama genel olarak sektöre baktığımızda e, işverenlerimizin beklentisi e, net istihdam görünümünde yüzde on beşlik bir artışı işaret ediyor. Bu geçen senenin aynı çeyreğine e, oranla yüzde sekizlik bir artışı getirirken bir önceki çeyreğe göre de yüzde dörtlük bir toparlanmayı kendi içerisinde barındırıyor. Ee, endüstri dağılımına bakacak olursak ve özellikle hizmet sektörü ve diğer sektörlerdeki toparlanmanın hangi süreçlerde geleceğini de e, adresleyecek olursak, üretim ve diğer üretim dediğimiz kendi içerisinde madencilik, tarım, avcılık ve ormancılığı barındıran sektörlerde işverenlerimiz oldukça pozitif ve istihdam konusunda çok iyi sinyaller vermiş durumdalar. Bunun da temel sebeplerine bakıldığında e, imalatın artıyor olması, makine üretiminin özellikle planlanan ki yani, e, burada açıklanan oran yüzde dörtlük bir büyümeydi. Daha sonra yüzde sekiz olarak revize edildi ama özellikle e, Uzak Asya ve Avrupa e, ihracatında pandemi dolayısıyla yaşanan tıkanmalardan ötürü şu an yüzde otuzlara ulaşmasıyla birlikte imalat sektöründe ciddi bir hareketlenme var. Bunun yanı sıra telekom tarafında belli bir takım e, dünyaca bilinen markaların yapmış olduğu üretim yatırımları ile birlikte e, imalat sektöründe bir hareketlenme var. Yine en son e, sanayi üretim endeksine de baktığımızda dayanıklı tüketim malları, madencilik ve yüksek teknoloji bu taraftaki gelişmelerle birlikte e, belli bir hareketlenme var. Dolayısıyla önümüzdeki çeyrekte ben e, üretim sektörü ve üretim sektöründe yer alan işverenlerimizin istihdam konusunda e, epey olumlu sinyaller verdiğini söyleyebilirim. Bunu takip eden endüstrimiz finansal, e, finans, sigorta, gayrimenkul, kurumsal hizmetler yüzde on sekizlik bir artış bekliyoruz. E, ilaç sektöründe bir hareketlenme var. İlaç sektöründeki hareketlenmeyi de özellikle açılmayla birlikte saha operasyonlarının tekrar bir parça daha hareketleniyor olması, okulların açılması ile takviye ilaçların O C T pazarının bir parça güçleniyor olmasının etkisinin olduğunu yine düşünüyorum. E, toptan perakende ve ticarette bir hareketlilik var. yüzde on yedi oranında işverenimiz e, gaza basacaklarını ifade etmişler ama bunun temeline baktığımızda nereden geliyor? Perakendenin alışkın olduğumuz saha operasyonlarından çok, bizim de özellikle çalıştığımız rollere bakıldığında ağırlıklı olarak e, farklı kanal kullanımını destekleyen e-ticaret, e, içerik, lojistik, dağıtım ve özellikle dijital bilişim tarafındaki rollerin toptan perakende ve ticaretin temelini oluşturduğunu görüyoruz. E, restoran ve otelcilikte geçen seneye ve geçen çeyreğe göre ciddi bir hareketlenme var. Burada da E, şu an aslında bir takım teşviklerin etkisi olduğunu düşünüyorum. İnşaat sektöründe ufak bir kımıldama var ama yine stabilitesini koruyor. Geçen yılın aynı çeyreğine oranla bir değişim olmadığını söyleyebilirim. Ama bir önceki çeyreğe göre bir parça hareketlenme var diyebilirim. Ee, burada aslında en dikkatimizi çeken sektörler e, özellikle ilaç sektörü geçen seneye göre toparlanmış durumda. İmalat sektörü e, büyümeye devam ediyor. İnşaat sektörü, turizm otelcilik bir parça daha geriden geliyor. Özellikle turizm otelcilikte kıyı bölgelerinde yaşadığımız hareketlenmenin, şehir otellerinin ve bu taraftaki toparlanmanın bir parça daha geriden e, geldiğini görüyoruz. Bunun bölgesel olarak yine ben bir kırılımına e, bakmak istiyorum ki, bölgesel olarak kırılımda enteresan bir veri, en fazla istihdam e, beklentisi dile getiren işverenlerimiz Ege bölgesi. Bunun da aslında yine analizine baktığımızda şu dönem Ege bölgesi yerli ve yabancı yatırımcılar tarafından oldukça gözde, özellikle tri organize sanayisindeki yatırımlar, termik santral, rafineri, petrokimya yatırımlarının Ege bölgesinde bir canlanmayı getirdiğini e, işaret edebiliriz. Ege bölgesini Marmara, İç Anadolu, Akdeniz ve Karadeniz bölgeleri takip ederken aslında beş bölgenin dördünde istihdam artışı, fakat Karadeniz bölgesinde bir önceki çeyreğe göre üç, yüzde üçlük bir istihdam azalışı olduğunu gözlemleyebiliriz.
Evet.
Belki son olarak bir de işletme büyüklüğüne e, değinebilirim. Çünkü burada en son verilen teşviklerin özellikle bu yirmi bir Mayıs itibarıyla elli çalışan ve altında kalan işletmelere yönelik açıklanmış olan paketlerin mikro ve küçük ölçekte hareketlenme yarattığını görüyoruz. Bu e, bir parça sevindirici çünkü geçtiğimiz çeyreklerde en çok etkilenen işverenlerimiz mikro ve küçük ölçeklerde diyebilirim.
Feyza Hanım, size çok çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. Necip Hocam, sizi biraz daha bekleteceğiz. Kısa bir aranın ardından kapanış için son bir soruyla karşınızdayız.